İzmir Marşı. Meydanlarda, sokaklarda, genç, yaşlı, kadın, erkek herkesin diline dolanan o marş. Kitleleri harekete geçiren, söyleyende coşkuyu, umudu, heyecanı artıran o marş. Sadece geçmişe değil, bugüne dair mücadele ve zafer aşkını tetikleyen o marş. Türk ulusunun 100 yıldır söylemeye bıkmadığı o marş. Nedir peki bu marşın hikayesi? Şimdiye kadar doğru yanlış pek çok şey yazılıp söylendi. Aslının Kafkasya dağlarında çiçekler açar olduğu, Enver Paşa için yazıldığı da bunlardan biriydi. Eski notaları bulunmadığı için de bunu kısmen doğru kabul ettik. Marşın sözlerinin sonradan değiştirildiği ve Türk milletinin bu şekilde uyarlayarak söylemeyi tercih ettiği varsayımından yola çıkarak elbette. Ama İzmir Marşı'nın eski notaları bulundu. Aslında hep vardı da gözden kaçmış diyelim. Çünkü ilk basılı halinde adı İzmir Marşı değil, Millet Marşı. Çünkü İzmir değil, İnönü Dağları'nda çiçekler açar diye başlıyor. Tabii İsmet Paşa'ya bir gönderme değil bu. İnönü Savaşları'na bir gönderme. Düzenli ordunun Batı cephesindeki başarı ve kahramanlıkları İşgal İstanbul'unda büyük bir sevince ve coşkuya yol açıyor. Atatürk için bestelediği farklı marşları da olan ünlü besteci İzzettin Hümayi Efendi işte bu Millet Marşı'nı besteliyor. Sözleri de Nihavent makamındaki müziği de çok seviliyor. Sokaklarda, meydanlarda, okullarda söylenmeye başlıyor. Sözleri bugün söylediğimiz şeklinden başka. İnönü dağlarında çiçekler açar, altın gümüş ordu ateşler saçar. Bozulmuş Yunanlılar yel gibi kaçar, kader böyleymiş ey dertli ana, yaşa Mustafa Kemal Paşa. Türk ordusunun İnönü'de gösterdiği başarı İstanbul'da böyle karşılık bulmuş oluyor. İşgalci İngilizlerdeki karşılığı ise gecikmiyor. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa söylemi hem işgal güçlerini hem de İstanbul hükümetini fena halde kızdırıyor. 2 Nisan 1921 tarihinde dönemin Türkçe ve İngilizce çıkan gazetelerinde bir emir yayınlanıyor. İngilizlerin İstanbul'da çıkardığı The Orient News da bu gazetelerden biri. Albay Ballard imzalı bu emre göre siyasi içerikli şarkıların topluma açık alanlarda ve okullarda söylenmesi yasaklanıyor. Rahmetli araştırmacı Atilla Oral'ın da yazdığı gibi siyasi içerikli şarkılardan biri de İzmir Marşı'ydı kuşkusuz. Mustafa Kemal Paşa'nın bu mücadeleyi boynunda idam fermanıyla yürüttüğünü, hakkında yakalama kararı bulunduğunu ve bir asi olarak kabul edildiğini de unutmayalım.
İçinde Mustafa Kemal Paşa sözleri geçen bu marş elbette siyasi içeriklidir. Sonrası malum. Sakarya, Büyük Taarruz yani 30 Ağustos ve sonra da 9 Eylül 1922. Yunan ordusunun denize döküldüğü gün. Artık çiçeklerin açtığı yer İnönü değil, İzmir Dağları. Büyük olasılıkla nihai zaferin ardından marşın sözleri değişiyor ve İnönü Dağları İzmir Dağları'na dönüşüyor. Ama Şüküfe Nihal'in 1938 yılında basılan Yalnız Dönüyorum romanından anladığımız kadarıyla bu hali de unutulmuş değil. Sonuç olarak burada önemli olan İnönü ya da İzmir değil, Mustafa Kemal Paşa kısmıdır. Her daim siyasi bulunan o isim. Adını içinde geçirdiğiniz her şarkı ne yazık ki politik bulunuyor. O gün de öyleydi, bugün de öyle. Ama onlar yasaklamaktan bıkmadı, biz de söylemekten bıkmıyoruz. 9 Eylül kutlu olsun. İzmir'in dağlarında hep çiçekler açsın. Çünkü o çiçekler açmaya devam ettikçe bu ülke özgür kalmaya devam edecek.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yerleri kaçar, bozulmuş düşmanlar yerleri kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Peygamber kucağı şehitler yeri, Peygamber kucağı şehitler yeri. Çalındı borular haydi ileri, çalındı borular haydi ileri. Bozuldu çadırlar kalmayın geri, bozuldu çadırlar kalmayın geri. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, yaşa Mustafa.